Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar drift oyunu oynayacağız. Saatten kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın ve başlayalım arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Drift Paradise oynayacağız ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuza da like atmayı unutmayın ve başlayalım. Bu oyun. Şimdi hangi haritayı seçeceğimizi seçelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir sürü harita var. Şunlar da birazdan gelecek. Evet, geldi. Bunlardan birini seçeceğiz. Hangisini seçelim diye düşünüyorum da şunu seçesim geldi şu anlık. Bakalım nasıl drift atacağız. Bu arada benim hayalimde istediğim araba Nissan 350Z. Umarım ileride de alabiliriz diye inşallah alırım arkadaşlar. Bu arada gözlük fok gibi. Bekleyin ve şu gözlüğü çıkarayım arkadaşlar hemen. Bunu çıkart. Şu tipe bak. Ağlıyor yazık. Kim üzdü seni moruk? Şaka. Neyse şu shift lock'u da kapatalım. Evet. Şurada istediğiniz arabayı alabiliyorsunuz. Şu renkli olanlar dışında istediğiniz tüm arabaları alabiliyorsunuz. Şöyle bir yüklenmelerini bekleyelim hepsinin. Şöyle hepsini aşağıya indirirsek yüklenirler. Şimdi ben 350Z alacağım, istediğim araba olan her zaman. Bu arada bu şey Need for Speed'deki 350Z'yi yapmaya çalıştım. Zaten desen olmuyor, sadece boyasını benzetmeye çalıştım ve de oldu gibi. Şimdi burada direkt uçtuk biz. Bir saniye hemen başa geçelim arkadaşlar ve drift atmaya başlayalım. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuza da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor. Bunun için özür dilerim bu arada. ICP YT ile de videolar çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi onun sınavı var. Bizimkisi bitti. <laughs> Sıra ona geldi arkadaşlar. Onun sınavı da bitsin. Tam gaz geleceğiz o zaman. Ama arada video çekeriz büyük ihtimalle. YouTube'u tam salmaz o da. Büyük ihtimal. Şimdi bu araba böyle drift atıyor. Her arabanın böyle bana göre gidiş şekli farklı, böyle kayması falan. Mesela bu iyi kayıyor böyle rahat. Ama daha rahat arabalar da var bu arada, haberiniz olsun. Şöyle kaydıralım. Şöyle bir de şu tarafa diyecektim. Bir de arkadaşlar sizin için grafikleri de fullleyelim.
Daha güzel gözüksün oyun. Şimdi başka araba seçeceğim. Bu araba güzel ama ben bununla biraz zor sürüyorum. Şu var. Supra alalım bir. Siyah Supra. Bir de onu deneyelim arkadaşlar. Siz de like atmaysanız da bir videoya bir like atarsınız artık. Seviliyorsunuz. İleride daha iyi videoları çekmeye çalışacağım. Şu an yani videolarım sıkıcı geliyor galiba yani size. O yüzden izlenmiyor. İnşallah böyle eğlenceli video yapmayı öğrenirim. Siz de bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Böyle destek verirseniz ben de motive olurum. Modifiye olurum diyecektim. Az kalsın. Orada Roblox'taki karakterimi değiştirdim. Gördüğünüz gibi eski karakterim çok kötüydü. Artık muk bir tiple geziyoruz. Kaç Robux yatırdım diye merak ediyorsanız da 500'den fazla şu ana kadar 700 civarı yatırmışımdır. Ama karakterimin bittiğini düşünmüyorum. Şunu seçelim bir. Bu da başka bir muk. Biraz da tersten gidek. Bu arabanın hatırladım bu arabaya ya. Çok pis kayıyor bu. Çok kayıyor. Görüyorsunuz. Şimdi bu oyunu izlemeyebilirsiniz. Biliyorum zaten bu video çok izlenmeyecek. İzlenecek videoları bulmam lazım benim de. Yani video önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ne videosu çekelim. O konuda yorum atarsanız çok sevinirim. PUBG atmayı planlıyorum ama tabletten çekmem lazım. Tablette de Elgatom olmadığı için çekemiyorum. Aga. Buraya şimdi hüzünlü müzik geldi kesin. Şimdi gördüğünüz gibi çok kötü drift atıyoruz. Bu arada bu harita biraz küçükmüş. Başka harita mı geçsek? Benim bildiğim bu haritalar var da bir de bunu deneyeyim dedim. Bir başka haritaya geçelim. Siz de bu arada bir like atarsınız arkadaşlar. Like'larınızı esirgemeyin. Allah çok istiyoruz like. Atmıyorsunuz. Benim de premium gitmiş mi ne bakayım. Aynen artık premium değiliz. Bu videodan önce premiumdum arkadaşlar.
Drift Circuit mi? Drift Park mı? Drift Park'ı deneyelim. Ben orta seviyedeki drift haritalarını seviyorum. Hadi bakayım, kamerayı şöyle yapsam daha mı iyi oluyor? Şöyle. Daha rahat ortalanmış oluyorum bir de. Bura nereye çıkıyor? Ora anladık abi. Supra değil. Skyline seçelim. Skyline'di benim bildiğim kadarıyla. Ben büyük ihtimalle Skyline. Evet, Skyline. Hatırladım. Oğlum bu çok kayıyor lan. Çok denememiştim bunu. Bu harita da çok güzel harita arkadaşlar. Şu an böyle keskin drift yerleri olan bir harita bura. Bu oyunda size önerim 30'da drift atın <laughs> benim gibi böyle 60'da 70'te drift atmayın, çok kayıyor. Bakın onun 30-40 arası çok iyi. Şöyle bir o sıfır çizdik orada. Bu arada el freni boşluk değil, haberiniz olsun. P'ye basınca el frenini çekiyor. Ama el frenini çekmenize genelde gerek kalmıyor. Haberiniz olsun. Oyunun sesini hafiften açsak daha iyi mi olur diye düşünüyorum da. Çünkü çok ses kalabalığı var. Şöyle yapayım. Ah. Gerek yok fazla. Çok fazla ses yapıyor arkadaşlar. Benim sesimi basıyor. Bir şurayı deneyelim. Tersine. Çok patlıyor diye egzozlar. Pek farkı yok <laughs> şu an yine. Gözümü aldı. Şuraya giriliyor mu acaba? An girdim. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Yapacağız yolun.
Bu arada arkadaşlar video önerinizi yorumda bekliyorum, video önerilerinizi falan. Bir de Instagram hesabı falan açtım. Oralardan da takip etmeyi unutmayın. Şu an açıklamada linkleri vardır büyük ihtimalle. Onları da takip edin. Ben bekliyorum hepinizi. Şu an güzel kaydırmışlık da olmaz. Şimdi bu oyunda çok noob'um, haberiniz olsun. Pro Drifter yazdığına bakmayın. Biraz böyle 3-4 kere oyuna girdiğinizde zaten Pro Drifter ne veriyor hemen bilmiyorum. Bu arada benim bu tür oyunları çok severim. Yani Roblox'ta değil de bilgisayar oyunu olarak araba oyunu çok severim. Hatta ilk oynadığım bilgisayar oyunu da bir araba oyunudur. İsmi de Need for Speed Underground 2. Arkadaşlar 2004'te çıktı. İşte o yeşil Nissan 350Z var ya, onu yapmayı çok istiyorum. İnşallah bir gün yaparız. Oyuncağı varsa alırım ha. Annem. Bu arada arkadaşlar arka planda değiştirebilirim, böyle bir şeyler yapabilirim. Duvarı biliyorsunuz, şurada duvar var zaten. Bir sırada oradan arka plan yapmıştım. Şimdi böyle. Şu anlık sadece böyle. Dolaplar falan var. Yani dolu dursun diye yaptım arkadaşlar. Yoksa arka çok boş oluyor. Bir şey yok diye. Bir de ledler vardı. O ledlerin kablosu koptu. Lehim bulup yapacağım bir de onları. Ama nereye yapacağımı bilmiyorum. Bisikletime bile takabilirim. Bisikletime takmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi muk drift atamıyoruz. Fok balığı gibi atıyoruz. Tekeri görüyorsunuz, 360 atıyor. Biraz da başka araba alalım. Hangisini alsam? BMW yok. Tofaş var. <laughs> Tofaş'a benzeyen bir araba vardır bakayım.
Hadi biraz da Tofaş'la anlayalım. Tofaş siyah olsun. Chrome da yapabiliyorsunuz bu arada oyunda. Şöyle göstereyim. Bakın Chrome oldu. Pek belli olmuyor grafikler fullde. Mat yaptım şu an. Mat diye siyah oldu arabamız. Bu arada az önce bilerek drift atmadım, saldım. Bak adam Chrome yapmış arabayı. Bu arada çok kayıyor bu. Bu şu an ciddi kayıyor. Şuradan bununla drift atarım ha. Ama 77 atmasak. 70'te falan atarsam kesin takla atıyor. Takla atmıyor da oyunda arabalar genelde benim bildiğim. Sanki bir kere atmıştım da. Yani gidiyoruz. Düz yolda takla atmaz büyük ihtimal. Bagaj falan sokmazsanız. Bu arada arkadaşlar ekiple videolar daha eğlenceli oluyor ama ekibi toplayamıyoruz. Şu an hiç kimse aktif değil. Bir ben aktif. PC'ler kapalı. Olmaz. Şimdi başka harita geçelim. Video ne kadar olmuş? 12 dakika olmuş. Yok. Ben keserim. Neyse şöyle devam edelim ya. Yarış pistine gireceğim. Hello guys. Welcome to my channel. Şimdi size o arabayı göstermem lazım. Neredesin lan muk araba? Bu araba çok mük. Şöyle siyah. Bakın egzozlara gel ya. Şuradan da başka patlıyor. Çok güzel değil mi arkadaşlar? En güzel bu kamyon işte. Drift için. Bir de kontrolü çok iyi. Çok iyi kaydırıyor.
Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İleriki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.
Šukar san, šukar keres, pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka. Šukar san, šukar.